Merhaba. Gün içinde hepimiz koşturuyoruz. Evde de olsak, sokakta da olsak hem bedenen hem de zihnen çok yoruyoruz kendimizi. Kafamızda bin bir tane düşünce oluyor. Ve arada bu düşünceleri böyle zihnimizi, kafamızı böyle bir boşaltmak ve dinlendirmek gerekiyor. Ve bunun için de bilinçli olarak bir odaklanma ve şifalanma tekniği var. Ve biz buna Latinceden gelen meditasyon diyoruz. Meditasyondayken zihnimize tabii ki düşünceler geliyor ama biz onların farkına vararak aslında düşünceleri bırakıyoruz, akışa bırakmak, sakinliyoruz. Beyin dalgalarını daha sakin bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden de bir bilinçli teknik bu aslında ve farkındalığımız artıyor, iç huzurumuz artıyor. Günde bence özellikle sabahları mutlaka meditasyona vakit ayrılmalı. Meditasyon yapılırken tek bir sabit duruşta, oturuşta kalmak önemli. Bunun sebebi çünkü biz beynimize odaklandığımız zaman belirli bir enerji akımı üretiliyor bedenimizde meditasyon yaparken ve bu enerji akımının bedenimizde kalması için ve dışarıya sızmasını engellemek için sabit bir oturuş, o enerji akımının gitmesi için içeride ve mudra dediğimiz işte el hareketleri, parmak duruşları var. İşte baş parmakla işaret parmağını birleştirerek böyle koymak gibi. Bunları kilitlediğimiz zaman enerji bizde kalıyor. 4 tane meditasyonda temel duruş var. En kolayla başlayacağız. Göreceli olarak biraz daha zorlaştıracağız. Bu tercih olabilir. Sırtınızda problem, dizinizde problem olabilir. Kiminiz daha esnek olabilir. O gün daha formda olabilirsiniz. Ona göre seçebilirsiniz. Bağdaş oturuyoruz. Bağdaş oturduğumuzda oturma kemiklerimiz kalçamızın üstünde oturuyoruz. Sol ve sağ aynı dengede, aynı ağırlıkta. Omurgamız dik. Çok önemli. Yani kambur böyle enerjiyi böyle kapatmıyoruz. Şöyle omuzlarımızı rahatlattık, yerine oturttuk ve dik duruyoruz. Başımızın tepesinden sanki biri bizi yukarı çekiyor. Bakın giderek biraz önce böyleydim, dikleştim. Dik oturuyorum. Dik oturdum. Omuzlarım rahat, böyle kasmıyorum. Omuzlarım rahat. Omurga dik. Başım dik. Çenem yere paralel. Kimi meditasyonda gözlerimiz açık, kiminde böyle gözlerimiz kapalı yapacağız. Rahat oturuş, bütün bağdaş pozisyonlarında temelde bu var. Dik oturmak ve başı yukarı doğru yükseltmek.
Bağdaş kuruyoruz. Bunu aldık, böyle oturduk. Veya böyle, hangisi rahatsa bu şekilde oturduk. Ellerimizi de dizlerimize koyduk ve baş parmakla işaret parmağını kapattık. Bu şekilde veya bu şekilde. Rahat oturuş. Meditasyonda bir diğer duruş şekli Japon oturuş şeklidir. Dizlerimizin üstüne geliyoruz. Dizlerimizin üstüne oturduk. Yine dik durmaya özen gösteriyoruz. Başımız tepesi yukarı doğru çekiliyor. Omuzlar rahat. Dik durmak hep önemli. Hangi oturuşta olursak olalım. Ellerimiz hafifçe rahat bir şekilde dizlerimizin üstüne koyuyoruz. Bu da Japon oturuşu. Gözlerimizi kapatabiliriz mesela meditasyonda. Çok hanım hanımcık bir oturuş. Ama bağdaş pozisyonda rahat oturamayanlar, kalçalarında o dönem sıkışıklık olanlar bu oturuşu da tercih edebilir. Bu biraz sandalye oturuşuna da benziyor. Bir sandalyenin üstünde de yine dik bir şekilde dizlerinizi koyarak, ayaklarınızı yere koyarak oturabilirsiniz. Meditasyonda yarı lotus oturuşunu yapacağız. Yarı lotus adından da anlaşıldığı gibi o tam lotusun yarısı, biraz daha kolayı, tek bacakla yapılan şekli. Meditasyonda önemli olan her zaman dik oturmak, başın tepesinin yukarı doğru olması, omurganın açık olması, omuzların rahat olması. Bağdaş pozisyonundayız. Öndeki ayağımızı, tek ayağımızı diğer bacağımızın iç kısmına koyuyoruz. Diğeri aşağıda yerde rahat duruyor. Bu yarı lotus, yani bir bacak sadece bu şekilde buraya yerleşmiş. Yine elleri mudra yapabiliriz. Sol ve sağ bacak herkeste farklı esneklikte olabilir. Eğer daha rahatsanız mesela diğer bacağın, sağ bacağınızı aşağıya alıp, mesela ben bu sefer solu deneyeyim. Solu aldık, buraya koyduk. Bu sefer de yine tek ayak burada. Bu da yarı lotus oturuşu.
Meditasyonda temel ama herkesin kolaylıkla yapamayacağı biraz ileri seviye bir oturuş var. Lotus oturuşu. Lotus oturuşu iki bacağında çapraz, iki ayağında çapraz bacaklarda durması. Çocuklar bunu çok rahatlıkla yapıyor, çok esnek oluyorlar. Hemen bir bacağı alıyor, öbürünü de alıyor, koyuyor. Ama biz yetişkinlerde önce ısınmamız gerekiyor. Esnekliklerimiz farklı olabilir. Kalça kısmı kapalı olanlar zorlanabilir. Bunu herkes yapmak zorunda değil. Hani bu daha derin düşünmenizi sağlamaz ama hani doğru bir meditasyon oturuşudur. Genelde işte fotoğraflara baktığınızda uzak doğudaki meditasyonlara böyle gurular daha lotus oturuşunda otururlar. Şimdi lotusun bir iki çeşidi var ama benim de öğrendiğim ve uyguladığım şekli şu. Evet, bağdaş pozisyonunda oturuyoruz dik bir şekilde. Omuzlarımız rahat. Bacaklarımızın ısınmış olması çok önemli. Çünkü kalçayı devreye soktuğumuz bir hareket bu. Bir <clears throat> şu şekilde öne giderek mesela kalçayı şu anda daha ısıtıyorum lotusa geçmeden önce. Mesela ben de hemen bir bacağımı alayım, diğerini de alayım yapamıyorum. O yüzden farklı şekilde olabiliyor. Mesela sola aldım, bir tanesi önde duruyor. Sol ayağımı ya da hangi tarafınız rahatsa diğer bacağınızın iç kısmına yerleştirdiniz. Bakın diğeri önde. Şimdi onu alıp böyle bakın yukarı çekmek şu anda çekemiyorum. O yüzden biraz ısıtmam gerekiyor, hazırlamam gerekiyor. Kalçamın üstünden bu şekilde biraz esnetiyorum, ısıtıyorum. Öne doğru geliyorum. Ve ayağımı tutup şimdi bu şekildeyken, öndeyken yavaşça getirip buraya koyuyorum. Bakın iki ayakta çapraz bacaklarda. Bu tam lotus oturuşu. Yine ellerimi kapatabilirim, gözlerimi kapatabilirim.
Açarken de şu şekilde yine yavaşça açmakta fayda var. Zihnimizi sakinleştirmek ve huzura kavuşturmak için yaptığımız meditasyonlara uygun oturuşları, duruşları gösterdim. 4 tane duruş öğrendik. Bunlardan hangisi size kolay geliyorsa veya farklı günlerde farklı duruşu uygulayarak da çeşitlendirebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğendiyseniz hemen lütfen beğen butonuna basın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Huzurla kalın. Hoşça kalın.